İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar, imkansız parkur serimizi biliyorsunuz. İmkansız parkur videosunun ikinci serisiyle karşınızdayız. Bu sefer yine bir parkur hazırladık. Bu sefer Sunset haritasında hazırladık dostlar. Yine Immortal'lar, 5 tane Immortal bu parkuru geçmeye çalışacaklar. Bakalım başlarına neler gelecek. Videoya geçmeden önce hatırlattığımda daha çok like ve daha çok abone geliyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Videoya geçmeden önce abone olursanız, like atarsanız beni çok mutlu eder. En büyük desteği bu şekilde verirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet dostlar, sizlere videoya geçmeden önce bir parkuru tanıtmak lazım. Immortal'larımızı ve ben de parkura katılacağım biliyorsunuz en sonda. Beni neler bekliyor bir onları gösterelim. Ben parkuru daha önceden tabii ki yaparken test ettim. Biraz daha zorladık bu sefer parkuru birinci videoya göre. İlk başta klasik bir parkurun olmazsa olmazı Cypher Trap'lerimiz var. Cypher Trap'lerinde her yakalandığında Immortal'larımıza Cypher'lar bir tane ayağına mermiyle ateş edecek. Cypher Trap'lerimizi tam olarak burada bitiyor olacak. Cypher Traplerinden sonra bizi midde 5 mermili Silver bir Chamber karşılayacak. Chamber'ımızla aim fight'ı çıkan Immortal'larımız ondan sonra Brimstone etabına gelecekler. Brimstone smoke attıktan sonra spam halinde short ile ateş etmeye başlayacak. Mermileri full olacak ve hiç durmadan ateş edecek. Brimstone etabı bittiği anda burada bizi Vyse duvarı, Vyse trapleri, Vyse flash'ı ve Killjoy turret'ı karşılayacak. Omen flash'ıyla da beraber Killjoy turret'ını göremeyecek ve Killjoy turret'ına gelip yaklaşıp kırmak zorunda kalacaklar arkadaşlar. Ama Vyse traplerinden dolayı da yürüyemeyecekler. Yani her türlü can kaybedecekler. Bu etabı geçmeyi başaran arkadaşlarımız burada bir Sage duvarıyla karşılaşacak. Bu Sage duvarı şu yüzden önemli. Sage duvarını kırmaya, ateş etmeye başlandığı gibi Silver arkadaşımız plant alacak. Duvar kırıldıktan sonra Sage duvarlarından geçmeyi başaran Immortal'ımız Silver'la 1v1 clutch'a kalacak. Silver arkadaşımız da 1v1 clutch'ta yenmeyi başaran Immortal etabı bitirmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde bir parkur hazırladık. Kafanızdaki parkur fikirleri varsa yorumlara yazarsınız. Parkuru nasıl buldunuz bunu da yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bakalım Immortal'larımızın başlarına neler gelmiş. Evet arkadaşlar, parkurumuz yavaştan başlıyor. İlk Immortal'ımız Jaurel Efe. Efe, ne haber, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Parkur için heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Daha önceki parkur videomuzu izlediysen parkuru bir tık daha zorlaştırdık. Daha önceki parkur videomuzda immolardan tanesi ya da 3 tanesi geçmişti diye hatırlıyorum. Bu seferki hedefimiz hiç kimsenin geçmemesi. Bakalım bunu <laughs> başaracağız mı? İlk Immortal'ımız Efe. Bu arada Immortal'lar genelde Neon oynayacaklar. Efe de Neon açık değil. Yeni hesap açmış. O sebepten dolayı Omen oynuyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Parkuru zaten videonun başında gördünüz. Efe, başlayabilirsin. Evet, ilk Cypher traplerini güzel bir şekilde atlattı. İyisin lan Efe. Helal oğlum. Oy.
Burası bitti herhalde.
Hayır, daha bitmedi. <laughs>
<laughs>
Bir mermi yedi ayağına.
Ona
Burada da bir yakalanacaksın gibi.
bir yeşil kutunun üstüne zıplayabiliyoruz mu?
Hayır, aşağıya. Helal lan. Çok iyi atlattın orayı. Tamam, şimdi karşında Chamber var. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu Chamber'ın rankı da bronz 1, haberiniz olsun.
Zor.
Let's go. İkinci hakkında Efe'nin yine başladık dostlar. Bronz Chamber'a <laughs> ES7.
Bronz deyip geçme abi.
<laughs> İyi vurdu ama vallahi iyi vurdu. Biraz lucky shot'a gittin. Ay, trapleri zaten öğrendi. Bu sefer daha hızlı hızlı geçiyor. Süper. Burayı da güzel atlattın. Helal. Tamam, şimdi buradan hızlı geçmen lazım. Harikasın. Aha, o Killjoy Turtle'ını kırman gerekiyor.
Burada şu anda.
Killjoy Turtle'ını kırman gerekiyor. Helal lan. Oğlum nasıl çözülmüyor?
Çözülmüyor. Zaman 0007.
Ha, sen öldüğün için round bitti. <laughs> Tamam, şu an kazandın. Plant alabilecek süren de var biliyoruz. Efe'cim seni tebrik ediyorum. Helal olsun. Dostlar videoya küçük bir ara veriyorum ve sizlere Havit yüksek bas su geçirmez Bluetooth hoparlöründen bahsetmek istiyorum. İşte o canavar tam olarak burada. Biliyorsunuz dostlar, Havit sadece bir gaming markası değil. Gaming dışındaki diğer teknolojik gündelik hayatta kullandığınız teknolojik ürünlerde de kendini epey ilerletmiş bir marka. Gaming'de gayet kaliteli fiyat performans ürünleri üretmelerinin yanı sıra diğer teknolojik ürünlerde epey iyi durumdalar. Ve sizlere bu hoparlörden bahsetmek istiyorum. Kendilerine de bu hoparlörü bana yolladıkları için çok çok teşekkür ederim. Ben günlük hayatta evde vakit geçirirken çok fazla müzik dinleyen, dışarı çıktığımda sahilde arkadaşlarıyla müzik dinleyen ve terasıma çıktığımda da müzik kullanan bir insanım. Bu hoparlörü de 1-2 hafta süreliğine kullanma şansım oldu. Basları ve sesleri bana gayet güzel geldi dostlar. Ben sadece müzik dinlemek için kullandım. Gerçi hoparlör başka ne için çok kullanılıyor bilmiyorum ama müzik dinlemek için gayet yeterli ve çok güzel. Su geçirmez olması da tabii ki yanında cabası. Biliyorsunuz dışarı gittiniz, yağmur yağdı ya da herhangi bir aksilik oldu, üzerine bir şey döktünüz. Su geçirmez olması da yanında ekstra bir bonus katıyor tabii ki. Ve dostlar, ikolojik izleyicilerine özel Havit'te %15 indirimimiz var. Bunlar sadece gaming ürünlerinde değil, bütün Havit Store'daki her şey için geçerli. Mesela buradan bir tane hoparlörü sepete ekliyoruz. Bir tane de akıllı saat eklemek istiyorum. Sepetim kısmına geldiğinizde hediye çeki kullan yerine ikolojik yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 4339 liradan 3738 liraya düştü. İndirimimiz toplam sepet tutarına sadece bir ürüne değil, bir kodu sadece bir kişi bir kere kullanabiliyor. Bunun da haberini verelim ve kodlar 1000 adetle sınırlı. Bunun da haberini vermiş olalım. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden iyi seyirler dostlar. Enes selam, ne haber, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Daha önceki parkuru izledin.
Senden ne haber?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Trapler değişti. Yani Yollar da değişti. Haberin olsun, her roundda trapler değişmeye devam edecek. Geçebileceğini düşünüyor musun parkuru?
Düşünüyorum abi.
Let's go. Heyecan var mı?
Bir tık.
<laughs> Tamamdır. Bekle, aşağıdan go yazayım. Aşağıdan go da yazdım. Başlıyoruz. <laughs> Kalkanın yok.
<laughs>
Aa, kalkan almamışsın.
Şu an var.
Ha, bug'daymış bende, pardon. <laughs>
<laughs>
Evet, Enes 64 can kaldı. Sadece Cypher traplerinde. Eğil. Eğil oğlum, eğil.
Eğiliyorum.
Ha, eğiliyor musun?
O şey olmuş. Aha.
Şu an geçebiliyor musun?
Muhtemelen geçilmez. Bununla geçilir o son attığında.
Tamam. Yanlış atmış trapleri. Okey, anla ki Enes, sana 5 can borcumuz var.
Olsun abi, bir şey olmaz ya.
<laughs>
<chuckles>
Şimdi yukarı çıkabiliyorsun, haberin olsun bu tur.
Allah.
<laughs>
<chuckles> Şimdi yukarı çıkılıyor.
Şimdi karşında Chamber var biliyorsun. Helal. Kayman yok, hızlanman var.
Skill kullanabiliyor muyum?
Kayman yok, hızlanman var.
Tamam var.
Güzel, okey, tamam. <laughs> Evet, yürümeye başlayabilirsin. 38 canla Enes parkurun sonuna kadar gelmeyi başardı. Lan oğlum, kişi nasıl vuramadın onu ya? Helal olsun Enes, tekte tamamladın lan. İyi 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 iyi.
Eyvallah abi.
Tebrik ediyorum seni. Tekte tamamlayabileceğini hiç düşünmemiştim. Özellikle Cypher Trap'i performansından sonra, ama aim'in seni kurtardı.
Ben de düşünmedim ya abi.
<laughs> Bir de birim orada bir tık sattı.
Değişti ya trapler. Tık korktum.
Eline sağlık Enes'cim. Jackson selam, ne haber, nasılsın?
Selam abi.
İmkansız parkur dedik, herkes geçti. Güveniyor musun kendine?
Güvenmiyorum ama yapacağım.
<laughs> Yukarıdan. Şimdi yukarıdan oğlum.
Abi.
Onun yukarısına çıkacaksın.
<laughs> Ha. 20 canla mid fight mı atıyorum?
Evet, yapacak bir şey yok. <laughs> Enti, yapacak bir şey yok.
Adam bir body attı yani.
Baştan go. Evet, ikinci turdasın Jackson. Sonunda birini eleyebildik. Let's go.
Abi İnşallah CTRL'de bir şey olmaz. Abi.
Ama trap'e bak. Trap'in dibine mi giriyorsun acaba? Nice. Nice. Güzel. Trap'leri öğrendikten sonra daha rahatladın. Mid fight'ındasın. Helal.
Dururum böyle. Otururum bir saat.
<laughs>
<laughs> Yeter. Daha plant almadan vurabiliyor musun?
Hayır hayır. Sage biraz failladı da. Nice. Bu sefer bizim Sage failladı ya. Evet arkadaşlar, bu parkuru da kaybettik. Dördüncü Immortal'ımıza geçiyoruz. Go'luyoruz. Let him cook. Selam, ne haber, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Diğer arkadaşlarını izledin, gördün. Geçebileceğini düşünüyor musun parkuru?
Abi şimdi herkes geçti ya. Büyük ihtimal daha zor olacak.
Yo, aslında hiçbir şey değiştirmedik.
Bakacağız ya.
Sadece traplerin yerini değiştiriyoruz her round. Diğer bütün her şey aynı. Parkurda trapleri de ezberlemeyin diye değiştiriyoruz.
Olsun bakalım.
Okey, heyecan var mı?
Yok.
Tamamdır, sendeyiz.
Bu ne?
Acaba hangi taraftan? <laughs>
Ne oluyor?
Güzel, can kaybederek geçmeyi tercih ettin. Yukarıdan gibi.
Oh. Geçti.
Enti.
Tam bu can yeter bana ya.
Oy, direkt vurdu. Enti. Kovalayabilirsin Let him cook. İkinci hakkındasın. Bu sefer zaten buraları öğrendin. Bak burada sana bir kıyak geçeceğim. Sağdan geç. Sağdan geç.
Böyle mi?
Aynen. Hah. Burayı zaten çözdün.
Nice. Karşında biliyorsun Silver. <laughs> Anti.
Hayda.
Dostlar Let Him Cook maalesef başaramadı. Let Him Cook ama trapler de sana bir tık zor gelmiş. Eline koluna sağlık, çok teşekkür ederim katıldığın için.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Marty selam, ne haber, nasılsın?
İyi abi, sizleri sormalı.
Biz deyiz.
Nasılsınız?
Diğer Immortal'ları izledin. Zaten parkurda sen de vardın. Sen de Sage oynuyordun. Parkuru da iyi biliyorsun. 5. Immortal'ımız da sensin. Sendeyiz Marty'cim. Oo, seri seri diyorsun. Bir tane mermi yedin. Marty'ye özel trapler geldi.
Vallahi değiş. Aa.
Aa, ne oldu orada? Oğlum ucundan kurtardın ha.
Lan ne oldu? Vallahi. Ben şimdi geleceğim abi.
<laughs> Lan lan lan, aim fight. Aim fight.
Hayda. Ya ben onu unuttum.
<laughs> Oğlum adama gösterdin ya.
<laughs>
Yeniden doğ geç. Marty sendeyiz. Tekrar ikinci hakkındayız. Başlayabilirsin. Cypher'lar yine zebellah gibi başında. Burayı iyi geçiyorsun lan. İkinci turda Cypher traplerini geçmek daha kolay. Biliyorsun zaten. Lan ne yaptın Marty?
Hayda, nereye atladık abi?
<laughs> Oradan hızlandırmayla zıpla. Hızlandırmayla zıpla. Ha tamam. Şimdi bak sana bir info vereceğim, tamam mı? Şu kutunun üstüne o trap'e takılmadan çıkabiliyorsun ha. Aim fight'ı unutma. Helal. Birim var biliyorsun. <laughs>
Abi bu ne abi?
Marty'cim sana da anla ki. Keşke siz başta gelseymişsiniz ya. Başta adamları eleyebildik, sonra heyecanı kalmadı. LT Marty, eline koluna sağlık. Var mı söylemek istediğin bir şey? Beğendin mi parkurumuzu?
Vallahi parkur inanılmaz zor.
<laughs>
<laughs> Geçenler güzel geçiyor yani abi.
Eline sağlık Marty'cim. Arkadaşlar şimdi konsepte ben katılacağım. Biliyorsunuz son turda ben deneyeceğim. Bu arada ekipteki birinden Riot Gambadili Vandal aldım. Bende yok Riot, bana da Gambadi verir misin? Teşekkür ederim. Lütfen. <laughs> Çocuk nereden bulmuş anlamadım. Şöyle bir zıpladım. Bakalım şurada bir trap var. Şuradan da zıpladım.
Ya. Evet. Lan bu ne? Lan bu ne? Aa, bende hasar görmezlik açık. Bende hasar görmezlik açıkmış. Neyse çaktırmayın. <laughs> Oğlum bunlar ne? Her yerden Cypher Trap'i sesi geliyor. Oha! Oğlum çok acayip lan. Öldüm ki. Gözükmüyor oğlum hiçbir şey.
Hadi hadi hadi.
Burayı atlatabildik mi? Lan oğlum 40 canım kaldı ya. Aim fight'a çıkıyorum lan, bir dur. Güzel, onu iyi vurduk. Aa! Pompalıyı öldüm. Okey, go go verdiler. Geçemedim lan. Buradan geçsem bu sefer. Aa, bunları da geçtik. Ya. Hasar yedik. Burada enteresan bir şey vardı ya. Ha. Ha, oğlum bu ne lan?
Hızlı hızlı.
Tamam, buraya kadar da okey.
Ben kaçar.
Ya, burayı yapamadım. Şimdi aim fight. Güzel, onu da vurdum. Woo! Atlattık, kılıca kadar kalıyoruz, let's go. Lan niye vurdu beni? Arkadaşlar ben kılıca kadar gelememişim. Killjoy turret'ını değil şeyi kırmışım. Vyse'ın zımbırtısını kırmışım. Ben de zannediyorum Killjoy turret'ına kırdım. Killjoy turret'ına ölmüşüm. Ben de biri bana sıktı zannettim. Sinirlendim diyorum niye parkuru bozdular? Ah be oğlum. Parkuru ya, ben bu parkuru geçemedim. Millet nasıl geçti ya? Ben imkansız parkur diye yapmıştım. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Dostlar bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve kanalıma hala abone değilseniz, eğer içeriklerimi beğeniyorsanız abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz dostlar. Videonun başında da dediğim gibi farklı parkur fikirleriniz ya da farklı video fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.